Başladığımız gibi birliğimiz, beraberliğimiz devam ediyor. Bundan sonra da devam edecektir.
Grevdeki işçiler mücadelede 2 ayı geride bıraktı, işçilere Türk İş'ten destek geldi. Türk İş Kastamonu'daki bir sunta fabrikasında greve çıkan işçilere para yardımı yaptı.
Karınca kaderince derler ya, öyle bir katkıda yine bulunacağız. İnşallah Nisan ayı sonunu beklemeden veya Nisan ayının sonuna doğru bu katkılarımız tekrar sizlere devam edecektir.
Ağaç İş Sendikası'na üye 212 işçi düşük zamma karşı 27 Ocak'ta greve başladı. 72 gündür süren greve Türk İş'ten de destek geldi. Türk İş Genel Merkezi işçilere 650 lira para yardımı yaptı. Daha önce de 500 lira yardım alan işçilere paralar grev alanında dağıtıldı.
Aşk bir tarafa, bu artık bizim namus meselemiz haline gelmiştir. Herkes bu namusunun bekçisi olacaktır. Hiç kimse boyun bükerek iş yerine dönmenin hesaplarını yapmasın. Yapanlar da eninde sonunda mutlak surette pişman olacaklar.